Geldi solumdan benim bir vurdu. Yani tedbirli olmasam beni de bariyerlere sıkıştıracaktı. Ben o anda durdum. Bana bir vurdu, bariyerlerin üstüne kayarak takla ata ata gitti. Tabii ben arabamı bıraktım, onun peşine koştum hani ne oldu diye. Gittik, adam ana avrat küfür etti, yaklaşmayın dedi bize. Ben de geri döndüm, geldim arabama, polis aradım, ambulans aradım, itfaiye aradım. Benim arabayı ne yaptı o tarafa? Evet. Buradan vurdu. Lastiğin buradan böyle sıyırdı geldi, buraya vurdu, takla attı. Bariyerden üstüne.
Şu parçasını alalım.
Efendim biraz yazacağız, arkamdan çekiyorum. İnceleme yaparken.